Şimdi size anlatacağım hikayeyi sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü sonu muhteşem bir hikaye. Allahu Teala Hazreti Musa'yı çağırdı ve ona sordu. Ya Musa, cennetteki komşunu tanımak ister misin, bilmek ister misin dedi Allahu Teala. Hazreti Musa evet dedi, Ya Rabbi bilmek isterim dedi. Senin dedi cennetteki komşun dedi işte filan şehirde, filan kasabada, böyle bir mahallede bir kasap dedi. Senin cennetteki komşun olacak dedi. Hazreti Musa merak etti. Tanımak istedi, araştırdı, yola koyuldu. Araya araya buldu kasabın yerini, kasabın yanına gitti. Önce dışarıdan bir gözetledi, sonra içeri girdi, selam verdi. Sana misafir olabilir miyim dedi. Kasap tabii ki de dedi, olabilirsin dedi. Buyur otur dedi. İşimiz bitince eve yemeğe götüreceğim seni dedi. Oturdu orada, gelen giden müşteriye baktı. Kasap hiçbir şey yapmıyor. Kimseye ücretsiz bir şey vermiyor. Hayır yapmıyor. Kendi kendine düşündü Musa peygamber. Ne, nasıl bu benim cennet arkadaşım olacak? Peki bu cennete gidecek, hak edecek ne yaptı ki bu benim cennette komşum olacak dedi. Merak etti. Neyse akşam oldu. Akşam eve gidelim dedi. Yola koyuldular. Yürüyerek eve gittiler. Nihayet eve vardılar. İkramda bulundu. Yemeği koydu. Sonrasında arkaya gitti. Arka odaya gitti. Peşinden Hazreti Musa gözetledi. Merak etti. Merak ediyor her şeyi. Nasıl bu cennete gidecek? Bu ne yapıyor iyi bir şey? Çözmeye çalışıyor adamı. Bir de baktı ki yatakta yatan yaşlı bir kadın var. Yatalak. Önce yemeğini yedirdi. Ağzını yüzünü sildi. O kadının altından aldı tuvaletini. Temizledi. Annesini, şey kadını yatırdı. Hazreti Musa merak etti. Bekledi. Adam gelince adama sordu. Kim bu yaşlı kadın dedi. Annem dedi. Kaç yıldır böyle yatalak. Ben hep gelir yemeğini verir, altını temizlerim dedi. Hazreti Musa şaşkınlık içindeydi. Kulağına bir şey fısıldadı dedi. Ne dedi sana orada? Dedi ki her ben ona yemek yedirdiğimde, altını temizlediğimde o kulağıma fısıldar. İnşallah Hazreti Musa'ya komşu olasın cennette. Her seferinde her gün bunu bana söyler. Her yemeğini yedirdiğimde dedi. Evet. Kadın nasıl içten dua etmiş ki Allahu Teala daha onlar hayattayken cennet müjdesi verdi onlara.
Ve Hazreti Musa'yı onun ayağına gönderdi.